şu. Zaten evim var. Zaten köyden bir kışlık erzaklarım geliyor. Zaten çocuklarım büyüdü. Kimisi kocaya gitti, kimi koca arıyor. Kimisi işte eşim emekli, o bana bakıyor. Zaten öyle, zaten böyle. Şimdi burada önemli bir nokta var. Gerçekten ben hayatımda geçtiğim bunca yıl hayatıma gelen yüz binlerce insanda ortak gördüğüm nokta hep şu oldu. Gerçekten ne aradığını bilmeyen insanların network marketing sektöründe kalmadığını gördüm. Eğer nereye gideceğinizi bilmiyorsanız her yol sizi buraya götürüyor. Yani ne istediğini, ne aradığını, beklentisinin ne olduğunu, niçin bu işi tercih ettiğini, mevcut şartlardan, koşullardan mutlu olup olmadığını, gerçekten bunu değiştirmek ya da değiştirmek isteyip istemediğini veyahut bunu kimlerle yapıp yapmayacağını, bunun bir ihtiras mı olduğu yoksa geçici bir heves mi olduğu çok önemli. Bazen bir şeyler yolunda gidiyorsa söylerim her zaman, aslında bir şeyler yolunda gitmiyordur. Ve insanlar hayatlarında gerçekten en doğru, en ciddi, en kalıcı ya da en radikal kararları hayatında bir şeyin yolunda gittiği değil, gitmediği zamanlarda daha fazla alırlar. Ve daha fazla direnç gösterirler. Ve ben ilk network marketing'e başlamadan evvel bir memur aile çocuğuyum sonuçta. Babam öğretmen, emekli olmaya bir ay kadar rahmetli oldu. Emekli ikramiyesini bile kendisi alamadı. 3'te 1'i devlete gitti, 3'te 1'i bize geldi. 3'te 2'si pardon. O da memurluktan gelen borçlara gitti. Şimdi hep izliyordum, aileme bakıyordum, çevremdekilere, amcamlara, teyzemlere bakıyordum. Herkes hayatta kendilerine öğretilmiş, geçmiş öğretilerle bir hayat inşa etmeye çalışıyor. Onlar için bir kalıp var. Birileri vaktinde kendi yaşam tarzı ya da kendi tercihiyle onları bir kalıba sokmuş. Ve bunu değiştirmek konusunda cesaretli değiller. Hani bir kartallar bilirsiniz, bir süre sonra yaşlanmaya başladıklarında gagaları iyice uzanır ve kıvrılır içeriye doğru. Kıvrıldıkça artık avını yakalayamaz hale gelir. Yaşamak için besin almak zorundadır ve canının acıyacağını bile bile gagasını kayalara vura vura kırar. Çünkü avlanmak zorundadır. Bazen sevmediğiniz şeyleri, sevmediğiniz insanları, keyif almadığınız şeyleri yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bazen çalışanlar iyi bilirler. Meslek hayatınızda, iş hayatınızda, network'ün dışında var ise eğer, patronunuzu sevmiyor olabilirsiniz. Ustanızı sevmiyor, amirinizi, mühendisinizi, bağlı olduğunuz insanları sevmiyor olabilirsiniz. O sevmemek sizin işe gitmeyeceğiniz ya da gitmemeniz gerektiği anlamına gelmez. Çünkü ayın sonunda alacağınız maaşa ihtiyacınız var. Sevmediğiniz halde yapmak zorunda olduğunuz şeyler. Ama hayat kısa. Düşünün.
Ortalama 70-75 yıl. Çok şanslıysak yani 75 yıl yaz, 75 yıl kış, 75 yıl bahar, 75 yıl sonbahar. Tabii şimdi artık mevsimler 3'e düştü, 2'ye düştü. Bunu yarı yarıya değiştirebiliriz. Dolayısıyla vakit kısa ve sevmediğimiz şeyde yaşamı idame etmek için birilerinin bizi biçmiş olduğu hayatı yaşamak zorunda hissediyoruz. Çünkü bizim kendi hayatımızı inşa edecek, tercih kullanacak, yönlendirecek, yeni bir hayat kurabilecek bir cesaretimiz yok. Neden mi yok? Çünkü biz kendimizden daha çok hep birilerini dinledik ve birileri bize hep yapamazsın dedi. Küçüktük, okula gittik. Annemiz babamız önlüğümüzü giydirdi. Yemeğimizi, ekmeğimizi ağzımıza kadar döktü. Ağzımızı süpürdü. Bazen yapamadığımız ödevlerimizi yaptı, okula gönderdi. Sonra hangi üniversitede okuyacağımıza karar verdi. Sonra bir an önce askere gitmemiz gerektiğine karar verdi. Sonra askerden geldik, evlenmemiz gerektiğine karar verdi. Sonra çocuk yapmamıza karar verdi. Sonra bir çocuk yetmez, iki çocuk yapmamıza karar verdi. Ve hayatında 50 yaşına, 55-60 yaşına gelen insanlar hala ebeveynlerinin tercihini yaşıyor. Avrupa'da insanlar çocukları yemek yerken masadan düştüğünde ve ağlamaya başladığında koşarak onları kaldırmıyorlar. Onun kendisinin kalkmasını bekliyorlar. Ama oysa ki biz hemen koşup aman yavrum, aman çocuğum deyip onları kaldırıyoruz. Ve sürekli artık bizi bir kurtarıcı olarak artık önlerinde onlarsız yaşayamayacağımızı öğretiyorlar. İşte bu öğretiler, geçmişte edindiğimiz bu öğretiler bizim kendi cesaretimizin ortaya çıkmasına engel oluyor. Ama yok mu bu cesaret? Var. Ama elimizden alınmış. Bu yüzden bazen canınız acısa bile avlanmak ve hayatta kalmak için aynen kartalda olduğu gibi gaganızı kayalara vura vura kırmak zorundasınız. Çünkü hiç kimse size bunu yapmayacak. Bunu siz yapmak zorundasınız. Nasıl ki sevmediğiniz işe patronla maaşı alacak diye gitmek zorundaysanız, sevmediğiniz işi yapmak zorundaysanız, ben sevmediğim işi yapıyordum network'e başlamadan önce. Birilerinin bana çizdiği hayatı yaşamak zorundaydım. Sigortam ve maaşım belli. Daha fazla çalışsam da maaşım değişmiyor. Daha fazla patrona yarenlik yapsam da maaşım değişmiyor. Daha özverili çalışsam da maaşım değişmiyor. Bu yüzden emeğimin karşılığını alamıyordum. Çünkü daha fazlasını yaptığımda daha fazlasını kazanacağım bir adalete ihtiyacım vardı. Ama kapitalizmde patron sermaye ve iş gücü koyup riski alan kişi benim ne kadar kazandığımı karar vermeliydi.
Ya o hayatı kabullenip onu yaşamak zorundaydım ya kendi tarzımı oluşturmak zorundaydım. Ve bu karar beni network marketing'e başlattı. İnsanlar üç nedenle network'e başlarlar. Birinci grup başlama sebebi meraktan başlar. İkincisi heyecanlanır, birilerini görür, onlar gibi olmak için başlarlar. Üçüncü grup eğer onlar yapabildiyse ben de yaparım diye başlarlar. Ben üçüncü gruptaydım. Yapan insanları gördüğümde eğer onlar yapabiliyorsa ben de yapabilirim diye başladım. İşte network marketing'e başlama sebebiniz sizin işte kalma nedeniniz oluştu. Neden başla? Yani şöyle söyleyeyim. Birisi yap dediği için yapan insanlar, bir başkası da bırak dediğinde bırak. Kendi aklına yeten insanlar gerekir. Kendi aklı kendine yeten insanlar gerekir. Anneniz, eşiniz, çocuklarınız, iş arkadaşlarınız ya bırak bu işleri dediğinde bırakıyorsanız zaten burada olmamanız gerekiyor. Çünkü siz hala kendi hayatınızı değil, birilerinin sizi görmek istediği yeri yaşıyorsunuz. Ben bunu hissettiğimde 2006 yılında New York 52. Cadde'de geziyordum. Ve yolun ortasında bir geniş highway, 6 şerit gidiş, 6 geliş olan bir yolla, yolun ortasında böyle kaslı, altında sadece boxer şort, ayağında terlik ve kovboy şapkası olan, boynunda gitar olan bir adamı gördüm. Böyle çalıp şarkı söylüyordu. Lan düşündüm ve dedim ki vay anasını dedim, adamlardaki özgürlüğe bak. Şimdi bu Türkiye'de olacak adam dedim, Toyota'nın arkasından krikoyu kaptığı gibi kafasına yapıştırır. Lan milletin adabını ahlakını bozuyorsun sen diye. Ve de ben bunu yaparken birileri beni ya da tanıyan birisi görürse ne düşünür diye hiç düşünmüyor. Demek ki orada kendimde şunu fark ettim. Ben bir şey yaparken bunu yaptığımda insanlar benimle ilgili ne düşünüyorlar diye düşünerek yaptım. Ama o insanlar bir şey yaparken ben bunu yaparken nasıl hissediyorum? Benim için önemli olan bu düşünerek, diyerek yaptılar. İşte bu tercihlerin toplamı sizi ulaşmak istediğiniz yere götürüyor. Yani kendi sinir sisteminiz, kendi iradeniz ve kendi benliğinizi kendiniz yönetmeniz anlamına geliyor. Network'a başladık. İkinci önemli olan şey sabır ve sadakat. Önce sabırlı olmak gerekiyor. Her konuda sabırlı olacağız. Hep söylüyorum. Roma bir günde kurulmadı. Güzel şeyler zaman alırlar. Ve üçüncüsü ise hep söylediğim yine tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Bunu yıllarca 25, bunu nereden biliyorsun sen Fatih Bayraktar? Çünkü 24 yıl bitmiş, 25. yıla hep böyle bunları izledim. Hep böyle. Geldiler, gittiler, geldiler, gittiler, geldiler. Kimileri geldi, kendi hanını inşa etti ve gitmedi, burada kaldılar.
İşte o insanlar bugün network marketingin mihenk taşı oldular Türkiye'de. Ve network marketing denince ismi en iyi geçen en güçlü liderler oldular. En popüler insanlar oldular. En iyi para kazanan insanlar oldular. Normal ticaret hayatında kazanamayacağı maddi, manevi ve zaman özgürlüğünü kazandılar. İşte tek farkları söylediğim üç şeydi. Bunları takip edenler. Diğerleri ise her söylenenin peşinden gittiler. Her duyduklarına inandılar. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değildir. İnsanlar sizi etkilemek için size bir şeyleri gönlünüze hoş gelecek şekilde olduğundan daha farklı da gösterebilir. Ve gösteriyor ve gösterecek de. İşte neyi gördüğünüz değil, buzdağı gibi aslında altındakini düşünmeniz gerekiyor. İşe aldığınız insanlara baktığınızda, işe aldığınız insanlar neden işe alıyorsunuz? Soruyorum şimdi size. Neden distribütör imza alıyorsunuz? Gerçek amacınız onların hayatını değiştirmek mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Samimi bir şekilde. Gerçekten onların hayatını değiştirmek istediğiniz için mi işe alıyorsunuz? Yoksa çarşamba gecesi hesap kesiminden dolayı mı? Samimi. Ne söylerseniz söyleyin. Asla yüzünüz yalan söylemez. Diliniz ne söylerse söyleyin, her zaman yüzünüz size ele verir. Demek ki siz akıllıysanız karşınızdaki insanlar da akıllı. Sizin ne yapmak istediğinizi anlıyorlar. O yüzden ben hayatım boyunca hep insan kazanmak için çalıştım. Para değil. Neyin peşinden koşarsanız o sizden uzaklaşır. Koştukça koşar. Siz yaklaştığınızı düşünürsünüz. Son nefesinize, son turnikeye geldiğinizi düşünürsünüz. Ama onlar kaçmaya ve koşmaya devam ederler. Ve en son yoruldum artık, bıktım, yeter deyip kenara çekilirsin. Peki neden? Çünkü odaklandığınız şey farklı. Network'te ve iş hayatında size önce ilişkiler gerekiyor. Sonra bilgi gerekiyor. Bunların ikisi olursa para gelecek. Ama biz önce parayı istiyoruz. Paramız olursa zaten ilişkimiz olur. İlişkimiz olursa da zaten her şeyi biliriz. Denkleme tersten başlıyoruz. İşte bu yüzden sabırlı ve doğru yolda olmamız lazım. İşte Vision Akademi'de olan insanlar bunun nasıl olması gerektiğini birebir orada pratikte en iyi liderlerden öğrenecekler. Muhteşem bir aprantis okulu olacak Cuma günü. Müthiş bir master eğitimi olacak Cuma günü. Gece muhteşem bir kokteyl olacak VIP hak kazananlar için. Kimler için? Kulaklarını tıkamış sağır kurbağa için. Biliyorsunuz değil mi sağır kurbağa hikayesini? Herkesin yapamazsın dediği yerde onların söylemlerini sağır olduğu için işitmeyen ve başarıyı elde eden kurbağa hikayesi gibi.
VIP hak kazananlarla özel bir resepsiyon yemeğimiz var. Çok özel bir şovla beraber. Sonra aktif rookie'lerle programımız var. Sizin peki yaşadıklarınızı, sizin sorunlarınızı onlar yaşamadı mı? Onlar müşteriden hayır cevap almadı mı? Onların kargosu gecikmedi mi? Onlar sisteme girip bir yere düşmedi mi? Onlar sponsorlara sorun yaşamadı mı? Onlar alt ekipleriyle sorun yaşamadı mı? Onlara birileri sen yapamazsın demedi mi? Onlarla birisi alay etmedi mi? Peki onlarla sizin farkınız ne? Nasıl onlar yapar da siz yapamazsınız? Farkınız ne? Aynı şeyleri yaşıyoruz. Aynı ürünlere sahibiz. Aynı fırsata sahibiz. Aynı marketing plana sahibiz. One More çatısı altında herkes eşit haklara sahip distribütör. Peki nasıl bu fark olabilir? Hayatınızda bir şeyleri ister yapabileceğinizi düşünün, isterseniz de yapamayacağınızı düşünün. Ne düşünüyorsanız haklısınız. Çünkü düşündüğünüzden daha ötede asla olamayacaksınız. Eğer bunu siz kendiniz için yapmazsanız hiç kimse bunu sizin için yapmayacak. Biliyorsunuz One More önümüzdeki hafta Vision Akademi'de açıklayacağı bomba olay birilerini o kadar çok korkuttu ki, öyle bir fark açacağız ki, öyle bir fark ortaya koyacağız ki son pazar gününden bu yana yaklaşık 200 farklı noktadan sistemimiz, liderlerimiz o kadar güçlü, birbirine o kadar kenetlenmiş, liderlik kadromuz o kadar iyi çalışıyor ki yapabileceği hiçbir şey kalmayan zavallılar sistemimizi hacklemeye çalıştılar. Ama bizim sistemimiz uluslararası bir güvenlik ağıyla korunuyor. Sistemimizin içerisine sızamadılar. Hiçbir şey. Yapabildikleri tek şeyi söyleyeyim. Belki şu an sipariş giremiyorsunuz. Belki sisteme giremiyorsunuz. Yapabildikleri tek şey, hepsi aynı anda RAM'e yüklendi. Aynen bir bilgisayarı hayal edin. Çok yoğun olan bilgisayar nasıl ki ağır çalışıyorsa aynı yüklemeden dolayı sadece sayfanın çalışmasıyla sizin girişlerinizi sadece yavaşlatabiliyor. Sadece bu kadar. Yapabildiği. Soruyorum, yapabileceğiniz çok küçük düşünüyorsunuz. En iyisi miydi bu? En iyisini yapın. Bu yeterli değil bizim için. Daha iyisini yapmaya ihtiyacınız var. Boyunuz bize yetmez.
10 yıl marka olmuş. Transdermal teknolojide, medical patch'de, bantları da Türkiye'ye ve dünyaya ilk tanıtan şirket bu işin number one'ı One More International'dır. Bu gerçek değişmez. Ne yaparsanız yapın. Güneş balçıkla sıvanmaz. Evet, bazı avareler peşinizden gelebilir. Yazık. İşte kendi kişisel kibir ve ihtiraslarından dolayı yazık network'ü bilmeyen, yeni başlayan, belki de onların süslü cümlelerine kanıp onların geçici heves ve hevaları için sadece kısa bir süre büyük odunları tutuşturmaları için onlara küçük çalı desteği için bu ekipteki küçük yeni işe başlayan distribütörleri kullanıyorlar. Yazık. Ama aslında yazık da değil. Çünkü Allah herkese akıl vermiş. Bir insan. Şimdi bir işin Mercedes'i varken eğer kalkıp da Tata marka bir arabanın peşine takılıyorsa aslında ona da pek yazık değil. Aslında herkes hak ettiğini yaşar. O da değil. Dolayısıyla elma ağacının dibinden armut toplayamayacaksınız. Herkes sadece ektiğini biçer. Ve şunu söyleyebilirim size. Bu yıl One More'un yılı olacak. Ne yaparsanız yapın. Sonuç değişmez. Şeyh Edebali'nin bir sözü var. Ey oğul, açma zamanı gelmiş çiçeğin açmasını hiçbir güç engelleyemez. Açma zamanı geldiyse ne olursa olsun sonuç değişmez. Değişmez. Biliyorsunuz bugün global ikinci başkanımız Sevcan Hanım Bursa'da One More Woman ilk startını verdiler. Buna dikkat edin. Bu One More'un en büyük projelerinden bir tanesi olacak. Ve inanılmaz bir kahvaltı. Sosyal alanlarda huzur evindeki yaşlılarımızı ziyaret, ellerini öptüler, hediyelerini verdiler, tatlarını götürdüler, dualarını aldılar. Artık sosyal yardımlaşma platformunda da Sevcan Hanım'ın başkanlığında muhteşem şeyler yapılmaya başlandı. Şehir şehir. İlki bugün Bursa'da. Neden Bursa? Çünkü Osmanlı'nın başkenti olan Bursa. Çünkü temellerin atıldığı yer. O yüzden Bursa'da başlandı. One More Man olacak mı? One More Man. Birisi yazmış altta. One More Man olacak mı? Ya illa kadınlara bir şey verdik diye erkeklerin de olması mı gerekiyor? Erkekler.
One More Man. Sizler de One More Woman'lara yardımcı olursanız size de One More Man buçuk olursunuz. Yani ek kart gibi diyelim. Ek kart. Yani hanımların ek kartı. Tamam mı? Şimdi gelelim şu noktaya. Sevgili distribütörler, sevgili liderler. Hemen network ile ilgili birkaç sohbet daha ekleyeyim peşine. Önemli olan şey işimizin içerisinde doğru işi inşa etmek. Ve bu yıl sadece şunu söyleyeyim, Ocak ayından bugüne yaklaşık %22 oranında edindiğimiz distribütörde retention oranımız olmuş. Yani edindiğimiz distribütörü koruma oranımız. Bu 1+1 promosyonu biliyorsunuz. Daha çok yeni bizim diş bakım setini paylaştık. Biz buna ne demiyoruz? Dikkat edin cümleme. Diş macunu demiyoruz. Diş macunu diyenler var hala. Bakın, ürünleri yukarıda tutmanız gerekiyor. Eğer ilgiyi kazanmak istiyorsanız. Diş bakım seti. Diş macunu değil bu. 1 milyonculardan aldığınız diş macunu. Ha, diş macunu dersen o markettekilerden bir farkı kalmaz. Diş bakım seti. Neden? İçerisinde seyahat diş fırçası var. Neden? İçerisinde bir aylık kullanacağınız özel içerikle birinci sınıf A kalite özel formülle diş parlatan muhteşem bir diş tozumuz var. Bu yüzden diş macunu değil. Ben bazı distribütörlerden duyuyorum, diyor ki diş macunu ürünümüz mü çıktı? Diyorum hayır, bizim böyle bir ürünümüz yok. Fatih Bey gördüm. Ha, o diş macunu değil, diş bakım seti o. Doğru cümleler yani cümleyi doğru kullanırsanız, cümlenin gücünün farkında olursanız tesirini, etkisini artırırsınız. Zaten kahvelerimiz olağanüstü gidiyor. Hala Avrupa'ya göndermeye çalışıyoruz. Hala Türkiye stoklarına yetiştirmeye çalışıyoruz. Moka latte dehşet. Klasik muhteşem bir enerji veriyor. Hele yola gidiyorsanız için hayatta uyutmaz. İnanılmaz bir şey. Bunun dışında yoğun içtiğiniz zaman kilo kontrolü sağlıyor. Yemekten sonra içerseniz kan şekerinizi dengeleyip enerjinizi artırıyor. Muhteşem bir ürün gamına sahibiz. Ve Vision Akademi'de yeni bir ürün lansmanımız daha olacak. Ve orada bizim başka bir iki lansmanımız daha olacak. Ve biz Vision Akademi'de 1, 2, 3, 4, 5 ve 10 aktif rookie edinen kişilerin pinlerini veriyor olacağız. Ve 10 aktifin pinini size söyleyeyim. Yemin ediyorum gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki keşke parayla satsaydınız bunu alırdım ben. İnanılmaz bir şey. Ve kıymetli. Maddi olarak da kıymetli bir şey. O yüzden biz buna çok ciddi bir önem verdik ve üzerinde çok yoğun ve çok hassas çalıştık. Muhteşem olaylar bu yıl One More'da sizlerle birlikte olacak. Son olarak şunu ekleyebilirim size.
Network marketing uzun bir yolculuk. Eğer uzun bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız kendinize rahat bir yer bulun. İkincisi, yanınıza uzun yol arkadaşları alın. Nefesi güçlü insanlar alın. Üçüncüsü, başladığınız işi yarım bırakmayın. Dördüncüsü, işe aldığınız ve size güvenen insanlara, ki ben bunu ilk network'te zorlandığım zaman yaşamıştım. Beni bu işe dahil eden iki tane genç kız kardeş vardı network marketing'e ilk başladığımda 24,5 yaşındayken. Ve ben sürekli ilanlar dağıtıyordum ama hiç ürün satamıyordum. Hiç distribütör edinemiyordum. Bir gün yukarıya çıktım. Dedi ki bana, ya Fatih bir şey söyleyeceğiz sana. Dedim ki söyleyin. Dediler ki biz ailemiz artık tepki vermeye başladı. Bu iş olmuyor. Biz bu işi bırakmak zorundayız. Bırakacağız. Dedim ki Gülay biz kaçıncı kattayız? Dedi ki 4. Dedim yemin ediyorum seni buradan aşağı atarım. Ben maaşlı ve sigortalı işimi bıraktım. Size güvendim. Bu işe geldim ve başladım. Şimdi bana bu iş olmuyor, ben gidiyorum diyemezsiniz. Bu iş olacak. Ama bugün, ama yarın. Ama o şekilde, ama bu şekilde. Nasıl olacağının hiçbir önemi yok. Önemli olan şey, bir yola çıktıysam o olacak. Ahmet'le olacak, Mehmet'le olacak, Osman'la olacak, Hatice'yle olacak, Zeynep'le. Kimin olduğu, kiminle olacağının hiçbir önemi yok. Önemli olan tek bir şey var. Bu iş olmak zorunda. Eğer adadan ayrılırken gemiyi yakarsanız, küllerini savurursanız ve orada o riskinizi ki bir şey oldu, yaşayamadım, geri dönmek için bunu kullanırım diye eğer başlarsanız, bir işe ya olursa olur, olmazsa olmaz diye başlarsanız o iş ya olur ya da olmaz. O yüzden bu iş olacak diyeceksiniz. Bunu size inanmayanlara, benim sizin gözünüze baktığım gibi söyleyin. Bu işi kitaptan okuyan birisi değil. Bu işin 26,5 yaşında ödülünü Hollywood'da alan birisi olarak söylüyorum. Bana birisi network'ün olmayacağını söylüyorsa gelecek bana neden olmadığını söyleyecek. Bu işin başarılamayacak olduğunu söylüyorsa birisi gelecek bunu söyleyecek. Açacak banka hesabını benim gibi, açacak kazandıklarını bildiği sektörde, bildiği işte, memurlukta, doktorlukta, avukatlıkta, hakimlikte ne iş yapıyorsa açacak ve bir de ben de network olarak açacağım distribütörlük zamanındaki hesabımı. Görecek olup olmadığını. O yüzden birisi bana bu iş olmuyor, olmaz diyorsa karşılığını koymak zorunda. İnsanlara şunu söylüyorum. Haklısın ama umrumda bile değilsin. Çünkü benim evimin elektriğini, doğalgazını, suyunu, çocuğumun okulunu sen ödemiyorsun. Bana inanmayabilirsin ama saygı duymak zorundasın. Çünkü bu benim tercihim. Çünkü bu benim kararım. Çünkü bu benim hayatım.
Allah bu hesabı, bu canı bana verdi ve bundan ben mesulüm. Senin fikrinle yaşamayacağım. Senin düşüncenle gelişmeyeceğim. Senin görüşünle değişmeyeceğim. Senin istediğin gibi olmak zorunda değilim. Allah beni hür ve özgür iradeyle yarattıysa bugün beni Allah'ın yarattığı şekliyle benim aynı iradeyi koruyup kendi hayatımı şekillendirme gücüne sahip. Bu yüzden muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Ve her sabah uyandığınızda eğer bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünüyorsanız tekrar bu işe neden başladığınızı, eğer bir müşterinizi kaybettiğinizi düşünüyorsanız tekrar bu işe neden başladığınızı, bir distribütörünüzün bu işten ayrıldığında, vazgeçtiğinde bu işi bırakmayı düşünüyorsanız tekrar tekrar bu işe neden başladığınızı düşünün. Siz hiç kimse bir gün Ali, Veli, Zeynep, Ali, Osman bu işe girer diye bu işe başlamadınız. Bu işe başlamanızın bir tek nedeni vardı. Ya doğruysa ya yapabilirsem ben de böyle olurum. Demek ki sizin kaderiniz kişiler değil. Birisi olmasa bir başkası. Bir diğer olmasa bir başkası. İnsanları asla kaderiniz haline getirmeyin. Kendi kaderiniz kendi elinizde. Hepinizi seviyorum. Başaramazlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Keyifli bir sohbet olmuştur. İnşallah sizler için de minnettarım. Çok memnun oldum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.